Ödediğiniz katkı paylarının arkadaşlar yüzde otuzuna devlet katkısı alıyorsunuz. Peki B E S'in avantajları ne arkadaşlar? Bir defa en önemli avantajı düzenli tasarruf yapmanızı ve bu tasarrufların beklemeden yatırıma yönlendirilmesini sağlıyor. Şimdi bu ne demek? Siz bir defa mecbur para biriktiriyorsunuz arkadaşlar B E S'iniz varsa. Öte yandan bunun beklemeden yatırıma yönlendirilmesi demek de siz bu katkı payını kenara ayırdığınız anda bunun profesyonel yöneticilerin yönettiği fonlara yönlendirilmesi anlamına geliyor. Yani siz kumbarada para biriktirmiyorsunuz. Paranızı enflasyona ezdirmiyorsunuz. Bu para doğrudan fonlara katılıyor ve sizin için doğrudan çalışmaya başlıyor arkadaşlar paralarınız. Ödediğiniz katkı paylarının arkadaşlar yüzde otuzuna devlet katkısı alıyorsunuz. Yani siz bin lira yatırıyorsanız her ay üç yüz lirada devlet katkısı geliyor. Siz normal para biriktirdiğinizde devlet gelip sizin cebinize para koymuyor. Ama burada koyuyor. Burada çünkü devlet diyor ki arkadaş sen kendi emekliliğini planla artık. Kendi emekliliğine yönelik birikimlerini yap, ben de seni destekleyeyim. Düzenli katkılarınız ve fon getirileriniz birleşerek uzun vadede katlanarak büyüyor. Arkadaşlar burada bileşik getirinin gücünden faydalanıyorsunuz. Aslında siz bireysel emeklilik sisteminde de bundan faydalanıyorsunuz. Siz her hafta her ay oraya para ekliyorsunuz. E, fon getirileriyle beraber o paraya üzerine bir şeyler ekleniyor. E, her ay bu böyle katlanarak devam ediyor ve e, yıllıklandırmayı da arttırdığınızda, yani şeyi e, ne diyeyim, süreyi uzattığınızda, yıllıklandırma demeyelim de süreyi uzattığınızda arkadaşlar getirileriniz de katlanarak büyüyor.